Evet, kuşburnu. Yumuşamış.
Olmaya yakın işte.
Değil mi?
Geç bile kalmış bu sene.
<coughs> Balkondan bakmıyorlar. Sizi görüyorum.
Evet.
Oradan görüyorum parmağımın olduğu yerde.
Oturuyorlar balkonda.
Evet. Eğni. Çiğni. Karıştırıyorum ben de, dövecekler beni bir. Elmalara bak. Elma mı ya?
Elma ha.
Sahibi var mı onun? Koparayım sana.
Şey yeri kötü.
He.
Düşer.
Evet, Cignir köyü.
Şimdi köyüne gel.
Aynen. Bu elma kendiliğinden büyümüş burada ama.
Evet, sanki yabani gibi.
Aynen. Evet.
Bir de sahibi yok gibi.
Yok. Sahibi var mı yok mu?
Burada biri oturuyor. Köyün dibinde.
Sorarız. Evet, Zeynep'lere el sallıyorum karşıda. Bizim evde şu parmağımla gösterdiğim tepedeki ev. Evet. Güler ablayla gidiyoruz. Yollardayız.
Köyün eski tarihi yerlerini görmek.
Evet. <clears throat> Köyün tarihi eski.
Tarih
Malatya, Arapgir, Çiğnir'de. Eski taş evleriyle yaşam sağlamış. Otantik bir yapısı olan vadinin arasında bir yer. Burası köyün tepeden görünüşü. Allah taş evler aşağı. Evet, kuşburnu.
maalesef. Oraya oturun bir şeyler yiyin için diye.
Tabii.
Orası dinlenme yeri gibi yapılmış birisi hayretine yapmış.
Aynen öyle.
Bundan marmelat yapılıyor.
İnsanlarımız öyle, genelde öyle yani.
Evet evet, genel
Pikniğe gidiyoruz, tertemiz her yer temiz neredeyse.
Evet. Bunlar çok değerli.
Öyle. Kolay gelsin.
Değerli yapılar var.
Abla kuşburnu.
Kuşburnu.
He.
Evet, kuşburnu çok da yerleri de kötü Serdar.
Aynen.
Toplaması zor yani.
Burası buran Divriğe mi gidiyor? Bu yol.
Yok. Herhalde evet bizim geldiğimiz yer.
Bu yolda.
Orası değil mi?
Aynen. Hı hı.
Ha, sen yoktun yanımızda. Ben o gün işte buralara 6'da çıktım yola. Geldim o aşağıdaki çeşmeye.
Ha, bir tane çeşme aşağıda o.
Ama kurumuş.
Buranın suyu bol ya sürekli.
Ya suyu eskiden bizim esas su bizim köyde Eynir'de.
Eynir şu karşısı.
Hı hı. Bak evler hemen hemen gözüküyor.
Dağların oluyor. Ha, burada da yol var.
Amcam olsaydı gidecektim yani, canım gitti ama gideceğim şimdi, ne yapacağım, kimse ne halam var ne teyzem var ne amcam var.
İçi var ya ne kaşındırır adam değil mi?
Bir akıllı halamın oğlu var. Heh, buradan döneceğiz.
Buradan döneceğiz. Oo, buraları yapmışlar.
Bak işte böyle taş olsa değil mi?
Hmm.
Bu niye su götürmez ki bunu?
Burada düzgün. Her yer ağaç ama baksana acaba ne ağacı onu?
Tabii. Kız diyor ki çok beğendim köyünüzü diyor.
Köy burası güzel.
Bu şey bunlar yabancı Divriğiydi.
Belli zaten.
Divriği'den geliyoruz diyor. De köye uygun hiç giyinmemişti.
Biz nereye? Yani baksana abla dallar mallar.
Ya buraların arazilerin sahipleri var Serdar.
Hep kesik orman şey. Buralarda muhtemelen araziler vardır vardır. Yollar var.
Hı hı.
Şöyle aşağı doğru.
Tabii eskiden buralar <clears throat> ekilip biçilen, bu otları yonulan, hayvanları çokmuş.
Aynen.
Bu ot için kavga yapıyorlarmış.
Bu doğru. Bu yol ne kadar güzelmiş ya. Şey, yürüme yolu gibi.
Çok güzel. Ha.
Burası eski köye gidiyor yani.
İşte şimdi Filiz'in orası böyle olsa ne var ki?
Eski köy. Tabii canım ev burada olsa daha iyiymiş.
Evet.
Filiz abla. Bak aşağıda bahçe yapmışlar. Kocaman bahçeler var.
Bostan mı?
Altta. He.
Ha, evet. Kimin acaba?
Bu kayalar da
Ha, belki de Vesile'nin bostanı.
olabilir. Taşlara bak. Burada ne varmış şöyle direkler direkler.
Yanlış mı? Ne yapmış?
Direkler niye burada? Burada da bir şey var. Orası sağlık ocağı mı acaba? Eski.
O evet. Sağlık ocağı burası.
Bura mı?
Ha.
Kayısı ağacı. Ama yok.
Yok.
<laughs> Kayısı yok.
Yeşil yapraklı kayısı ağacı.
Malatya'da kayısı yok. Abi biz buraya hiç boşa araba bile gelir buraya Zeynep.
E tabii.
Yani hiç gezmiyorlar ki yani. Geliyorlar.
Ya yok.
Oturuyorlar abi, oturma ben ne yap? Ben de oturmayı seviyorum.
Evet.
Yerine göre oturacaksın yani.
Bana kızıyorlar ama ben oturmaya uyumaya gelmedim ki.
Ya abla otur tamam. Oturursun, keyfini yaparsın.
Evde yatarım gidince.
Yani. Abla baksana araba buraya ne kadar rahat gelir.
E herhalde.
Tak tak tak. Gelirsin bu çeşmenin oraya arabayla gelebilirsin. Mesela yürümek istemiyorsan çıkarken de.
Tabii tabii gidiyor bu çeşmeye kadar.
Yani burası Londra asfaltı gibi. Baksana ya <laughs> maşallah.
Evet. <laughs> Yeşil yeşil.
Burası sağlık ocağı değil mi?
Evet.
Eskiden faaliyette olan bir yer. Ama şimdi artık köylere sahip çıkılmıyor.
Duyurulur.
Yani kaç sene önce sağlık ocağı olan yerlerde teknoloji ilerledikçe her şey daha geriye gidiyor yani.
Geriliyor.
Bu da bir sistem. Devletin buralara daha çok sahip çıkması lazım ama neden çıkmıyor acaba?
Evet. Devletin başka işi kalmadı.
Başka kalmadı herhalde. Devlet sahip çıkmazsa orman her yeri alır. Bak dedim bakım olmayınca.
Evet.
Bak orada mezarlık var, görüyor musun? Bak.
Nerede? Ha, arada mezar mı acaba? Zannetmiyorum.
Mezar mezar çam ağaçları var karşıda.
Taş var sanki başında.
Yo yo mezar var. Mezara benziyor.
Kim gitmiş oraya?
Belki de eskiden gömülmüşlerdir. Bak evden gördüğümüzde kızıl yer arası. Aralara. Bak burada da birinin arazisi var güzel. Çok.
Evet, burası da güzel ev için.
Bak orada da yol var sanki.
Suyun sesi geliyor.
Bayağı bir alan var ya. Harbiden doğru dürüst meyve yok abla ağaçlarda ya.
Yok yok. Zaten zamanı geçti de.
Ha. Demeye kalmadı elma. İşte bunlar bu İstanbul'da satılmayan orijinal köy elmalar. Bak bizim oralarda da var.
Evet. Tabii.
Karadeniz'de de var. Bu elmalar Amasya elmasına benzer.
Değişik bunların kokusu.
Bak orada kızarmış. Şöyle kızaracak o. Ve değişik sararacak abla.
Kızarır mı böyle, yeşil mi kalır?
<clears throat> Sararacak. Mesela düşmüş yerlere. Bu elmalar yerlere düşmüş. Neden düşmüş? Biz yiyelim diye düşmüş.
Var var bende.
Bu daha sağlam. Kurtlu, doğal, ilaçsız.
Hı.
Doğal.
Bak burası güzel.
Evet, serin.
Güneş almıyor serin.
Evet, köy yürüyüşümüz devam ediyor.
<laughs>
Doğal. Sanki yürüyüş parkında gibi.
Evet.
Burada çok konuşayım da ileride utanır konuşamam belki çekerken.
<laughs>
Yıkamadan yeme Filiz abla diye. Filiz abla yıkamadan yiyorum.
Filiz.
Ha bak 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 Filiz abla yıkamadan yiyorum.
<laughs> O da öyle bir hasta.
Siliyorum. <clears throat> Bura güzelmiş ya. Bitiyor güzel. Abla tadını görüyor musun?
Şimdi evet, evler başlıyor şimdi.
Bak yemin ediyorum sana ben bu tadı, biz bunları otlak elması deriz. Otlak elma. Bakımsız kenarda kıyıda büyür. Bak tadı
Evet.
bizim Samsun Bafra Kolay'da da çok vardı. Doğal.
Eski yapılara geldik.
Evet. En eski evler bunlar.
Bunlar köylüler yaşıyor burada değil mi?
Hı hı.
Ama bu da taş bir mimari. Güzel bir yer ama.
Şu da yıkıldı yıkılacak.
O da şeyli. Oradaki sistem de öyleydi bak. Geçme öyle tahtalar vardı ama tabii şey çivi çakılmadan çatı.
Evet. Bir ekmek pişiriyor.
Onar köyündeki bu evde de öyleydi.
Burası tehlikeli ama.
He fazla gel, sen dur bu tarafta. Bak hiçbir çivi kullanılmadan sadece destek üstüne. Allah'ım ya. İnsanlar eskiden bak ana kolonlar yapmışlar. Yani ben tam anlamıyorum da. Derenin kenarı. Mis gibi bir hava. Burada ha bir de yeni ev yaptırıyor.
Hep uyanmışlar. Bak, kapılar açık.
Ha, herkes gelmişti. Evet. Abi de buraya kadar gelmişler.
Elma hakikaten lezzetliymiş.
He, bayağı lezzetli. Bunlar hep eski yapıların modernize halleri. Eskiden daha şeydi. Bu yeni yapılar. Evet. Pencere, ha bura Nurettin abilerin akrabası. Pencereleri görüyor musun abla? Küçük.
Hı, evet.
Tamam.
Nurettinlerin evi.
He, alttan da.
Babaannesinin.
Altta da bir yol var. Evet. Cignir köyünden Cignir köyüne bir bakış. Buralar her yer dağlık bir alan. Evet. Alanın içinde. Ev karşıda.
Evet. Çeşmedeyiz. Çiğnir Çeşmesi. Evet. Evet. Çeşmeye doğru gidelim. Evet. Meşhur çeşme burada.
Evet.
Ha, burada da bu. Bu da aşağı mahalle var.
İyice göstermesi.
Burada. Ha,
Buradan geçelim.
buradan eskiden insanlar buradan suları evlerin kapılarına alıyorlarmış. Şeyler akıtıyorlarmış.
Evet tabii.
Su bolmuş o zaman demek.
Su bol değil. Evlerde su yok.
Aynen. Aşağı hiç inmedim ya. Bir bakayım aşağı.
Git aşağıdan çek. Sigara var mı yanında?
Aynen. Var var.
Çek gel.
Ha, ben bakayım şöyle. Evet. Burası meşhur çeşme. Çiğnir'in çeşmesi. Burada adak, kurban kesiliyor. Evet, saklı kalmış bir yer. Ve şu an buz gibi. Şu an var ya, şu an klimaya girmiş gibiyim yani. O derece. Yukarısını da göstereceğim. Oturma yerleri. İnsanlar çok güzel yerler yapmışlar. Bak, köprümüz var küçük. Su yukarıdan ağacın, kayaların dibinden çıkıyor bu su. Onu da şimdi birazdan gidip göstereceğim. Buz buz. Bildiğin bir klima, doğa. Yukarı doğru. Öyle vadinin içinde bir çeşme. Toplanma yeri. İnsanlar buraya toplanıyor. Daha eski yapılar aşağıda birkaç tane daha var. Buradan. Buradan kapısını görebilirsiniz. Artık şey olmuş evler.
Tarih kokan yerler. Daha fazla bilmediğim bir yer. Bakın burada da bir ev varmış. Ağacın kökünü görüyor musunuz? Eve bakın. Böyle bir yer var mı ya? Şurada. Nasıl kök salmış ya sanki. İlginç. Evet, buralar cennet, cennet. Cennetteyiz. Cennete düştük. Malatya'nın güzellikleri. Ülkenin her yeri güzel. Burası bence gördüğüm en güzel yerlerden biri. Her yerden, her yerden su geliyor. <clears throat> Zaten eski yapılar da var burada. Kayaları. Ya sonradan yapılma da. Üstüne bakın. Su her yerden gelip gidiyor. Sadece bir yerden. Her yer kemerlerle, sularla kaplı. Kayaları görüyorsunuz. He, buradan da çıkış var merdivende. Çıkarken kayaları görüyor musunuz? Kayalara. Yani. Burada kurban kesiliyor, yemek veriliyor. Dini merasimler düzenleniyor. Ya şu an o kadar güzel sessiz bir yerdeyim ki. Buz gibi. Kayaların altından sular gidiyor. Bakın her yerden su çıkıyor burada. Abartısız. Bakın her yer su. O şekil gidiyor daha fazla. Vadinin içi burası. Öyle düşünün yani. Vadide bir yer. Ben daha biraz tırsam fazla dolaşamam. Evet. Güzel bir alan. Malatya Eynir Cignir köyü. Gelirseniz buraya gelmenizi tavsiye ederim.
Buradaki insanlar sizi güzel karşılar. Kendi halinde küçük sessiz bir köy. Kültürlü. Evet, merdivenlerden çıkıyoruz. Kayaların. Vay, düşüyordum. <laughs> Kayaların ağaç kayada bitmiş ya resmen sanki mübarek. Görüyor musunuz? Kafama doğru. Yani şu an kayaların altındayım. Şu şekil. Çeşmeye doğru çıkıyoruz. Burası altı. Her yerden su çıkıyor. Ve geldik. Kayalar burada, demin çekim yaptığımız yer. Şu gördüğümüz çınar ağacı mı acaba tam bilmiyorum da kökü kayalara doğru. Yani acayip. Kaç yüzyıllık kim bilir. Devasa. Evet, çok sessiz, serin bir yerdeyiz. Böyle bir yapının altından sular gidiyor. Buradan da muhtemelen sular geliyor. Şu an gelmiyor ama suyun çıktığı yeri göstereceğim şimdi. Şekil, kayanın şekli. İlginç. Evet, su bu kayaların altından geliyor. Şimdi şöyle göstereyim, şöyle alayım. Suyun geldiği yer bu kayaların altı. Bakın. Kayaların altından geliyor. Yani şöyle mübarek kaynak suyu.
Burayı senede bir kere temizliyorlar Serdar.
Aynen.
Yosunları gitsin diye.
Burası değil mi?
Evet.
Evet abla, şöyle.
Burası dede cevizimiz.
Su bu taşların altından geliyor o zaman.
Bu böyle bir inançları vardır.
Burada.
Bu değerli bir ağaçtır onlar için.
Bu ne ağacı? Çınar mıydı?
Ceviz ağacı.
Ceviz.
Dede cevizi.
Kaç bin yıllık? Şuna bak.
Adı dede cevizi derler.
Dede cevizi. Abla zaten çok yaşlı, eski, baksana.
Türbe gibi ziyaret ederler yani.
Buraya değil mi?
Evet, oraya mum dikerler. Cuma akşamları, perşembe akşamları.
He.
Yani kıymetli bir çeşme olarak bilirler.
Yo, güzel bir yer ya.
Hani bir de manevi değeri de var şey olarak, dini olarak.
Aynen. Bu su buradan mı çıkıyor o zaman?
Bu su oradan çıkıyor.
Oradan değil mi? Benim gösterdiğim şu.
Oradan geliyor, buradan köye dağılıyor.
Şu alttan.
O taşın altından çıkıyor.
Zaten insanlar
Yıllardır akıyor bu, 100 senedir bizim bildiğimiz.
yani koruma altında burası zaten.
Evet.
Köylüler zaten sahip çıkmış herhalde buraya muhtemelen.
Tabii.
Bak mesela bel vermiş ağaç.
Evet, kütükler bel verdiği için
Direkt dikmişler ki yıkılmasın diye.
sese bak abla ya.
Evet.
Burada kurban ve adak mı kesiliyor?
Evet. Adaklar ve kurbanlar burada kesiliyor. Pilav yapılıyor.
Evet.
Köylüye dağıtılıyor.
Su diyorum. Her yerden su geliyor. Yukarılardan, aralardan, şuradan.
Evet, evet.
Her yerden su geliyor yani. Ya şu sesin dinlesen bile yeter.
Evet. Şimdi kışın daha çok oluyor tabii.
Burada yemek veriyorlar değil mi adaklı kurbanda?
Yemek. Evet.
Dini ya da işte cenaze merasimlerinde.
Ne yani? Cenaze merasimlerinde.
Hı hı.
Burada nişan yaptık. Biz insanlar şuralara oturdu.
Tabii siz burada mı yaptınız sen?
Serhat'ın nişanını yaptık.
He.
Davul zurna geldi. Burada halay çekildi. Çok güzeldi.
O zaman her şey yapılıyor.
Keşke o zaman olsaydım çekerdim video.
Aynen.
Ben de onu seyrediyorum.
Evet.
<laughs>
Cevizi de göstereyim. Şöyle buradan göstermeden.
Evet.
Eski bir ceviz.
Meşhur Çiğnir Köyü'nün çeşmesi.
Evet.
Bütün tarihi eseri de burası.
Değil mi? Başka şey.
Başka da yok. <laughs> Başka bir şey yok.
Yok, eski evler var. Bak şu ağacın kökü var ya şu.
Evet.
Devasa çıkıyor bak aşağıda.
Kim bilir kaç senelik o.
Aynen.
200 mü, 300 mü? Hele bu ceviz acayip bir kök.
Bu mu?
Evet.
Çok zaten kökü kayalıklara gelmiş.
Yani bazı şeyleri kesilmiş ama yine de korumaya çalışıyorlar.
Evet. Mecbur budaması var. Belki şey olacak diye. Daha kötü çürütmesin ağacı diye. Hani ceviz ağacının gölgesindeyiz şu an.
Cevizin altında.
Evet.
Köy gezimiz sona ermiştir.
Evet, köy gezimiz sona erdi.
Kahvaltı hazırlamışlar, bizi bekliyorlar.
Güler ablayla beraber <laughs> kahvaltıya çağırıyorlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
İstanbul'da görüşmek üzere.
<laughs>
<laughs>